İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Arkadaşlar, yoğunluktan uzun bir ara verdik. Evet, yeniden birlikteyiz. İnşallah, yani diyorum hemen hemen her gün çekmek istiyorum. Evet ama inanın yoğunluktan, koşuşturmadan bir türlü böyle kendime bile vaktim olmuyor. O yüzden lütfen hakkınızı helal edin. Şurada böyle resmen Mısır piramitleri mi çıkmış? Ben o piramidi şeye yoruyorum ya. Böyle bir kalıcılık, bir zafer, bir şeyin böyle kalıcılığı, uğraşmışsınız, uğraşmışsınız, mücadele verilmiş, emek verilmiş. Bir türlü böyle bir denk getiremeyip, ol görüp böyle bir elde edemediğiniz bir zaferin çok yakın 9. ayın içerisinde bir kutlamayla birlikte kalıcılığını, ebedi bir kalıcılık, yani büyük bir güce sahip olmak gibi bir şey olacak. Onun dışında arkadaşlar 9. ayın girişiyle birlikte önümüzdeki hafta içi, hatta hafta sonundan itibaren önümüzdeki hafta içiyle birlikte hayatınızda böyle çok büyük bir değişim olacak. Hem de çok büyük bir değişim. Yeni yeni mucizelerle, hem de çok büyük mucizelerle karşılaşacaksınız. İmkansızlıklarınızın imkanlı hale geleceği görünüyor. Şurada kocaman bir kapı görünüyor. O kapalı kapılarınız ardına kadar açılacak. Maddi anlamda özellikle işsel ve parasal anlamda bayağı sıkıntı yaşayan insanlar var. O kişilerin sanki beklentileri, işlemi artık parayla mı her neyse bir anda o beklediğiniz olay gerçekleşecek. Gelen bir haber ya da büyük bir sürpriz sanki kapıda sizi de çok mutlu edecek. Bakın güvercin kocaman burada. Şurada uzun boylu bir adam var. Elinde meşale tutmuş. Meşale muradına ermek anlamına geliyor. Her neyse beklentisi bir yolla alakalı. O beklentisinin iki vakti kalmış. Ayın ikisi olabilir, 2 gün içerisinde olabilir ya da 2 hafta en geç. Ve hatta şurada da anlaşma, birileriyle el sıkıştığını görüyorum. Evet arkadaşlar, yine diyorum, hayatınızda büyük bir değişimle karşılaşacaksınız. Böyle birilerinin sürekli bir yerlerde el sıkıştığını görüyorum. Yani bir anlaşma, bir sözleşme gibi. Varsa ki işsel anlamda beklentileriniz kapıların açıldığını, Büyük büyük mucizelerle karşılaşacaksınız. Birilerinin aşkla alakalı sevgiyle, sevdiği biriyle aradaki bağların daha da güçlendiğini söyleyeyim. Ya da arkadaşlık bağları da olabilir. Ya da varsa ki aşkta kırgınlıklar, bir araya geliyorlar, sanki bir şeylerin anlaşmalarını yapıyorlar. Gelecekle alakalı böyle planlar, hayallerini kurduklarını görüyorum. Bu yıl sanki sizin belki bu zamana kadar bir şeyler arkadaşlar yolunda gitmedi. Ama hep o mücadele, umutla mücadele verdiniz. Bazıları pes etmiş gibi artık umutlarını da yitirmiş, güçlerini de yitirmiş. Tam gücünüzün tükendi dediğiniz noktada kurban olduğum Allah çok büyük kapılar açabilir size. Böyle imkansız, olması imkansız gibi gördüğünüz bir kapı ardına kadar açılıp böyle bir anda böyle kaybettiğiniz gücünüzü maddi manevi elde edebilirsiniz. Bazılarının da gelecekle alakalı aşk, evlilik bir şeylerinin resmiyete döküldüğünü görüyorum. Parasal anlamda yine diyorum, hem işsel hem işsel ve parasal anlamda 9. ayın içerisinde bayağı bir rahatlama yaşayacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz bir şeylerin artık gerçekleştiğine şahit olacaksınız. Hem de çok yakın zaman içerisinde kariyerinizde çok önemli, çok ama önemli, hayatınızın böyle dönüm noktası olacak bir şeylere böyle adım atıyorsunuz. İmzanızı resmen çakıyorsunuz. Şurada koca bir at vardı. At kafası kaldı, arkasında balık. Kısmetiniz bir açılıyor arkadaşlar, bir açılıyor. Dolup dolup taşıyor. Bakın şurada bir de dua ediyor. İnanın ki dolup dolup taşıyacak. Böyle şansınız, bahtınız hem maddi hem manevi. Kaybettiğiniz içsel huzurunuzu yeniden bulacaksınız. İnşallah rahat bir nefes alacaksınız. Bazıları da o sıkıntılardan açtıktan hemen sonraki dönemde kendilerinde böyle bir yenilik, saçında, yüzünde küçük dokunuşlar olabilir gibi kendinize ait böyle kendiniz içinde bir şeyler yaptığınızı görüyorum. Şans resmen önümüzdeki haftayla birlikte sizden yana. Her işinizin yoluna girdiğini, gelecekle alakalı yeni kararlar alınacak, büyük adımlar atılacak. Bir de böyle kafa dağıtmaya çok ihtiyacınız var arkadaşlar. İyice bunalmışsınız, bir yol gözüküyor. Bu muhtemelen işte kafa dinleme amaçlı, gezme amaçlı gibi olabilir. Bir de etrafınızdaki birilerinin böyle yalanını yakalayabilirsiniz. Parasal anlamda yine diyorum, kariyer, para ve iş anlamında hayatınızın dönüm noktasında olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz yerlerden Çok büyük mucize ve sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Büyük bir kapı açılabilir. Korkularınız tamamen, tamamen yersiz görünüyor. Evet, umudunuzu yitirmiş gibi gözüküyorsunuz ama hiç beklemediğiniz anda açılan kapılar ya da gelen haberler sizi gerçekten böyle çok mutlu edecek. Çok büyük bir sürprizle karşılaşıyorsunuz önümüzdeki günlerin içerisinde. Birilerinden darbe yemişsiniz. Sizi hayal kırıklığına uğratan, arkasını dönüp giden kişilerin size tekrar tekrar 9. ayın içerisinde tekrar geldiğini, hatta ki sizler de kabul ederseniz böyle daha bir şeyleri böyle ciddiyetle gelecek, bir şeyleri böyle resmiyete dökebilirsiniz diyorum. Hemen onun dışında kırgınlıklar, küskünlükler bitiyor. Kaderiniz sanki 9. ve 10. ayların içerisinde kaderiniz tamamen değişecek. Maddi, manevi bir yükselişe geçiyorsunuz. Parasal anlamda bir bolluk, bir bolluk, bir bereket inşallah o kısmetiniz dolup dolup taşacak diyorum. Korku ve kaygılarınız tamamen yersiz. Birilerinin bir işiyle alakalı da olabilir. Yollar katledecek. Ülke içi, ülke dışı, yani yurt içi, yurt dışı gibi yollar katledeceğini de söyleyeyim arkadaşlar. O yollar tamam belki işiniz gereği de olabilir ama yine de en azından sizin böyle kafanızı da rahatlatmaya sebep olacak. Hayatınızda çok büyük bir değişim, araba yenilik demektir. Yeni başlangıçlara adım atıyorsunuz. Tam umudunuzu yitirdiğiniz noktada kurban olduğum Allah o kapıları ardına kadar açıyor. Aslında dualarınız kabul olmuş. Maddi, manevi bir iyileşme hayatınızda 9. ayın ilk haftasıyla birlikte. Korkular, kaygılar ve bütün sıkıntılar bitiyor. Kırgınlıklar, küslükler bitiyor. Geçmişinizden gelen insanlar var ya da eş, dost, akraba, sevgi anlamında da olabilir. Sizi hayal kırıklığına uğratan birileri tamamen size geri dönüş yapacak. Kabul edip etmemek size kalmış diyorum. Bir de hayatında kimse olmayanların da aşk hayatında güzel gelişmeler olacak. Son olarak şu 2-3 kart daha geldi. Sıkıntılı, birilerinin sıkıntılı olduğunu görüyorum. Ettiğiniz dualar, bir sıkıntı esnasında ettiğiniz dualar kabul olmuş. Belki birkaç gün içerisinde çok büyük mucize ve sürprizlerle karşılaşıp o daraldığınız noktadan atıyorum para, atıyorum iş, atıyorum aşk, her ne ise bütün problemler sanki son bulacak ve aydınlığa çıkacaksınız. Allah'ım yolunuzu bahtınızı açık etsin. Tabii ki hakkınızı her şeyin hayırlısıyla başta sağlık olmak üzere.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.